Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şu anda okula gidiyorum. Size kısa bir duyuru yapacağım. Kısa bir duyuru. Çok kısa arkadaşlar. Videolar haftada bir gelecek. Videolar var ya, haftalık bir. Haftada bir kere gelecek. Geçen videoda zaten size anlattım. O bilgisayar oyununu takmayın. Onu izlemeyin onu. Boş verin. O bilgisayar oyunu kötü. Onu izlemeyeceğim. Yanlış video koydum arkadaşlar videoyu. YouTube'a. Evet arkadaşlar, onun için o videoyu izlemezseniz sevinirim. Yani çok kötü bir video. O yüzden kameranın yerini bulamadım. Kapattım bilgisayarı. Gıcık oldum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi vloglar gelecek. Vlog gelecek. Ama haftada bir kere. Biliyorsunuz okulum var. Hafta sonları cumartesi hafta sonları gelmeyecek. Cumartesi atmaya çalışırım. Fakat atamazsam atamam. Çünkü montajlaması var, bilmem neyi var arkadaşlar. O yüzden şimdi okula gideceğim. Gördüğünüz gibi okul kıyafetim var üzerimde. Saat şöyle göstereyim. 12.32. Birazdan evden çıkacağım arkadaşlar. Kısa bir duyuru yapmak istedim. Haftada bir kere gelecek. Cumartesi günü video çekmeye çalışırım. Atabilirsem atarım, atamazsam atamam arkadaşlar. Ama videoyu evet, çekerim. Arkadaşlar evet, haftada bir kere video gelecek. Onu size söyleyeyim. Zaten çekimleri tabletten yapıyorum. Böyle özel kamera taşımama gerek yok. Onun için gerekirse kameram var. Onu da çekerim. Kameram var. Onu çekerim videoları. O yüzden arkadaşlar şimdi videoyu kapatmak istiyorum. Bay bay.